Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben bugün taze börülce yapıyorum ama bazıları kart böyle taneli oldu. Ben daha çok seviyorum böyle olmasını. Bol sarımsak, bol soğan, bir iri baş soğan koydum. 2 tane domates kabuklarını soydum. Zeytinyağı, salça, tuz. Kavurdum. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Biz yazlıktayken yan komşumun bahçesinde zeytinler nasıl biliyor musunuz? O kadar güzel, böyle üzüm gibi sarkmışlar. Komşu dedi alabilirsin birazcık dedi. Şöyle yeşil zeytin arkadaşlar. Şimdi oturdum, yemeğim de pişti bu arada. Oturdum bunu kırmaya. Böyle. Ben önceden yapmıştım ama eriyor zeytinler arkadaşlar. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi ben bunun suyunu değiştireceğim. Bir hafta 10 gün falan. Her gün değiştireceğim. Ondan sonra içine limon tuzu diyorlar. Ama internetten gene bakacağım nasıl yapılıyor diye. Bir yapayım dedim. Burada gene 1,5-2 kiloya yakın zeytin var. Çok iri değil ama gene kendi topladığım dalından çok güzel olur diye düşünüyorum işte. Tamam. Yemeğim pişti. Son hali de böyle oldu. Çok güzel görünüyor. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün sabahleyin kalktık. Fazla iş yapmadım. Hemen bulaşıklarımı makineye attım. Dışarı çıktık. Balçova'ya gittik. Balçova'ya gitmemize gerek yokmuş. Orası randevu verecek dediler. Ama bizim acil olduğu için Alsancak'taki İDATA'ya gidiyoruz şimdi. Alsancak Garı'ndayız. Tamer abiniz de böyle. Tamer, arkadaşlar seni soruyorlar. Tamer abi diyorlar. Ne zamandır görünmüyor videolarda, merak ediyoruz. İyisin değil mi?
Buradayım, burada.
Buradasın değil mi? Bir de diyorlar yazlığa gelmiyor. Yazlıkta göremiyoruz. Niye gelmiyor yazlığa diyorlar. Konuş bakalım, niye gelmiyor? Kendi başına daha mı rahat ediyor?
Evet.
Kendi başına sakin. Tamer sakinliği seviyor arkadaşlar.
Denizde kalabalık oluyor da kalabalık pek ortamı sevmiyorum ben.
Sevmiyor.
Daha sakin.
Evet. Ama çocukları görüyor yani. Çocuklar giderken de gelirken de uğruyorlar. Dedelerini görüyorlar sürekli.
Evet.
Ama bir de Tamer çok fazla videolara çıkmayı da sevmiyor değil mi?
Evet.
Böyle kendi halindedir benim eşim arkadaşlar. Çok sevmez videolarda böyle konuşmayı. Onun kendi arkadaşları var, kendi grubu var. Bir bak da görsünler. <laughs> Çok merak ediyorlar bizleri.
Hadi yürü.
<laughs> Hadi gidiyoruz. İDATA bayağı kalabalık arkadaşlar, böyle yoğunluk var.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz Alsancak'tayız tekrardan. Gürcan'la birlikte buradayız. Oturduk bir kafede, şöyle birer limonata söyledik. Daha öğlen olmadı. Saat 10 civarı böyle. Arkadaşlar ben vize başvurum için başvurmuştum. Aynı gün Gürcan için de başvurmuştuk. Gürcan da biliyorsunuz Almanya'ya gitmek istiyordu. Hem anneannesi rahatsız, onu görmek istiyordu. Hem de benimle birlikte yanımda olmak istiyordu. Bir yandan üzüldüm. Gürcan'ın vizesine de başvurmuştuk. Onun vizesi kabul edilmedi arkadaşlar. Valla yapacağımız hiçbir şey yok. Üzüntülüyüm. Yani isterdim ki oğlum da yanımda gelsin. Beraber gidelim. Hem orayı görsün hem anneannesini görsün diye. Olmadı. Bilmiyorum ne yapacağız şimdi. Yani benim vizem 3 aylık çıktı. Şu anda hemen hazır herhalde. Dur bakayım kaçına verilmiş. 3 Ekim'den 15 Ocak'a kadar vizem var. 90 gün Almanya'da kalabiliyorum annemin yanında. Hazır yani. Bir yandan mutluyum ama Gürcan'a da başvurduk ya, onun olmadı diye neler yaparız diye biraz düşünüyoruz. Şimdiden tekrardan Alman konsolosluğuna bir mail çekeceğiz Gürcan için. Bir evrak vardı, onu istemediler. O an için acil olduğu için bütün evrakları ona da sunduk. Sağlık raporunu falan. Ona da sunmuştuk. Bir tek evrağı burası istemedi. Yani o evrağı da isteseydi sunardık ama acil olduğu için gerek yok demiş. Sonra koyarsın demiş. Ama bu arada da vize çıkmadı yani ona. Şimdi onun için uğraşıyor. Tekrardan bir mail yazıyor bakalım Alman konsolosluğuna. Cevap ne olacak? Cevap gelecek mi? Tekrardan işlemlere başlayacağız. Yani yok reddedilip tekrardan kabul edilebilir mi? Yoksa tekrardan bu ücretleri tekrar mı yatırmak gerekecek? Hiç bilgimiz yok. Şimdi Gürcan'la Alsancak'ta oturuyoruz böyle bir kafede işte. Serin serin birer limonata içiyoruz. Öyle arkadaşlar, benim vizem hazır yani. Gürcan'ın çıkmadığı için o burada kalacak şimdi. Ama reddedildiği kabul edilirse belki sonradan arkamdan gelebilir. O evrakları da sunacağız. Öyle bakalım. Biz Alsancak'tan geri döndük arkadaşlar. Gürcan dükkanına gitti. Ben de pazara. Bugün giyim pazarı var Bornova'da. Böyle bir dolaşacağım. Kendime çanta ihtiyacım var. Onu alacağım. Hem de bir dolaşmış olurum. Almanya'ya gitmeden son bir kez. Şöyle bayağı kalabalık yine. Giyim pazarı. Böyle çarşaflar var arkadaşlar. Çok güzel, kalın. Benim aldıklarım hemencik böyle deliniyor. Bunların çift kişiliği 200, tek kişiliği de 150 liraymış. Bayağı bir güzel. Ben de kendime şunu aldım 200 liraya çift kişilik beyazını. Bayağı bir güzel böyle kalın kalın.
Bu yastıklar da 100 lira arkadaşlar. Bunlar da çok güzel oluyor. Önce bir gideyim geleyim. Ondan sonra salonumuza bir dekor yaparız. Değiştiririz bunları. Benim turuncu yastıklarımı beğenmiyorsunuz artık. Bunlardan alırım inşallah. 100 liraymış tanesi. Güzel bayağı böyle. Şunlar var mesela. Bunlar da güzel ama bunlar daha kışlık gibi duruyor. Bu da kışlık ama daha böyle hoş bence. Şu kremi var. Bunlar var. Bunlar da yeni çıktı herhalde ama yok, hoşuma gitmedi. Böyle çantalar var arkadaşlar. Bayağı bir indirimde. Gri rengi varmış sadece böyle ama hoş. Böyle yolda giderken falan kullanmaya. Ne alırsınız burada? 70 lira. Şöyle çantalar. Aha, bu da hoşmuş. 70 lira beğendiğiniz çanta. Pazardan çıktım. Bizim her zamanki fırınımız var burada biliyorsunuz. Hemen şöyle bir iki tane boyoz aldım kendime. Bir de çay aldım. Oturayım şimdi, öğlen oldu zaten. Biraz içim kıyılır gibi oldu dedim. Bir çay içeyim, bir de boyoz yiyeyim. Boyozu da uzun süredir yemiyordum. Canım çekti. Oturdum. Pazardan da bir iki bir şey aldım işte. Çanta ihtiyacım vardı. Sizlere gösterdim. Oradan bir tane çanta aldım. Fiyatı da çok uygundu. Yolda giderken iyi olur. Gene böyle büyük pasaport falan koymaya. Öyle bir de o şeyden aldım. Çarşaftan aldım arkadaşlar. Genişçene büyük bayağı. O da iyi olur. Kalın çünkü bayağı. İnceler bir iki yıkamaya hemen böyle göz göz deliniyor bazı yerleri. O yüzden bunu görmüşken hoşuma gitti. Böylesini de görmemiştim. Bayağı yumuşacık böyle kumaşı. Öyle işte Gürcan'ın da moralleri bozuldu vize çıkmadı diye ama ne yapayım, yapacak hiçbir şey yok işte. Yani umut ediyordum çıkar diye umut ediyordum ama gene de bakalım ne olacak. Haber bekliyoruz. Bekleyeceğim ondan, Alman konsolosluğundan haber gelesiye kadar. Bekleyeceğim onun da neticesini. Ondan sonra artık biletimizi alırız. Almanya yolcusuyuz böyle. Çocuğumun da kolu kırıldı ama gördüm şeyi, omuzu, köprücük kemiği kırıldı. Ağrısı var gene, acıyor babaanne, acıyor. Nasıl sarılıyor, nasıl öpüyor beni. Herhalde hissetti gideceğimi yine. Annemle de konuşuyorum işte durumları. Böbrek makinesine koyuldu, diyalize koyuldu. Bir kerelik yeterli geldi. Şimdi nefes alması zorlanıyormuş. Akciğerlerde iltihap var demiş doktor.
Hava veriyorlar. Sürekli havasız duramıyor. O da sevindi. Anne vizem çıktı deyince dedim Gürcan'ı bekleyeceğim. Bekleyeyim mi dedim. Nasıl hissediyor? Tamam dedi, bir iki gün daha dedi orada dur dedi. Ondan sonra gelirsin dedi. Tamam annem dedim. Ben zaten şimdi bavullarımı hazırlarım. Ya yarın gece ya öbür gün geceye mi artık gündüze mi uçak bileti alırız arkadaşlar. Öyle şimdi ben boyozlarımı yiyeyim. Ondan sonra Özkanlara giderim. Zaten fazla bir yol yok burada. 10-15 dakika yürüme mesafesi evimiz. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki yeni vlogumda inşallah bu havaalanına giderken, bavullarımı hazırlarken ki vlog olur. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.